Sevgili dostlar, Neuroscience dalında Nobel ödülü alan profesöre öğrencileri sınıfta soruyor. Hocam, binlerce profesör olduğu halde sizin almanızın sebebi ne bu ödülü? O da diyor ki, benim bu ödülü kazanmamın sebebi annemdir. Nasıl yani diye sorarlar. Der ki, ben küçükken okuldan her geldiğimde annem bana derdi ki, oğlum bugün öğretmene hangi güzel soruyu sordu. Ben de annem bana böyle soracak diye okulda öğretmene güzel sorular sormaya çalışırdım. Bu beni daha meraklı yaptı ve öğreneceğim şeyi daha iyi öğrenmeme sebep oldu. Yani sebebi annem diyor. Kıymetli dostlar, burada anlıyoruz ki anne baba çocuğun hayatında çok etkili. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi çocuğun ilk ve en tesirli muallimi annesidir. Bildiğiniz gibi dinimizin ilk emri ikra, oku. Buradan anlıyoruz ki okumak çok önemli. Ama okuduğunu anlamak ondan daha önemli. Çünkü bir kişi okuduğunu anlamadığı zaman onu hayata geçiremez. Peki çocuklarımıza okuduğunu anlama konusunda nasıl yardımcı olabiliriz? 3-2-1 tekniğiyle yardımcı olabiliriz. Yani çocuğumuz bir hikaye okuduğunda, bir şey okuduğunda, yani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Taif yolculuğunu okudu diyelim. Çocuğumuza soruyoruz. Oğlum kızım, Peygamberimizin bu Taif yolculuğundan anladığın üç şeyi söyle. Sonra diyoruz ki sana enteresan gelen iki şeyi söyle diyoruz. En sonunda da Peygamber Efendimiz Taif yolculuğu ile ilgili anlamadığın bir şeyi sor diyoruz. Eğer böyle yaparsak çocuklarımız okuduğunu daha iyi anlar. Cenab-ı Allah inşallah bizleri çocuklarını güzel yetiştiren kullarına eylesin. Beni izleyip, videomu beğenip, yorum yazıp, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.